Öğretmenim sersemin teki olduğumu söylüyor, babam da aptal olduğumu düşünüyordu. Bense artık budalanın teki olduğuma karar vermiştim. Thomas Edison.
İnci. İnci. Hadi kızım, sabah oldu. Uyan artık. İnci. Hadi uyan artık.
Anne! Anne!
İnci, ne oldu kızım?
Karnım ağrıyor anne. Bugün okula gitmesem olur mu?
Bakayım sana. Yine mi okula gitmek istemiyorsun? Aynı bahaneleri istemiyorum. Hemen hazırlanıyorsun. Bir güzelin aşığına erenler, onun için taşa tutar el beni. İnci! İnci!
Tamam anne, geliyorum.
İnci, sen ne zaman saçlarını taramayı öğreneceksin? Düğmelerin de yine karma karışık olmuş. Her gün aynı şeyi yaşıyoruz. Bugün son. Bundan sonra kendin yapacaksın. Çabalayacaksın, öğreneceksin. Çok basit. Bu basit olan şeyler sana zor geliyor. İnci, yine mi bağlayamadın? Hep aynı şeyler. Ayakkabını bağlamayı öğrenemedin.
Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim yavrum?
Öğretmenim, İnci bahçede güvercinlerle oynuyor. Yine geç kalmış.
Ah şu İnci'ye. Neredesin sen? Neredesin kızım? Saat kaç oldu?
Öğretmenim, ben geç kalmadım. Siz erken gelmişsiniz.
Terbiyesiz bir de benimle dalga geçiyor.
Evet çocuklar, tahtaya yazdığım cümledeki yazım yanlışını göstermenizi istiyorum. Kim söyleyecek bakalım? Sen. İnci, sana söylüyorum, sağa sola bakınma. Kalk göster bakalım.
Kahve R R rengi kömür D D D D denilen lim it
Dur. Bir daha oku burayı.
li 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 lim it
Kızım, tekrar oku.
li li
Of. Lin yet. Lin yet.
lim it.
Geç, geç yerine. Tembel şey seni.
Çocuklar, defterlerinize bir bayrak çizmenizi istiyorum. İnci, bu hilal ters. Çocuklar, sizce bu hilal ters mi düz mü? İnci, tahtaya kalkıp doğrusunu çizmeni istiyorum.
Bak yine ters çiziyor. Sen benimle alay mı ediyorsun? Bu ülkenin bayrağını ters çizemezsin. Herkes gibi çizeceksin. İşte böyle çizeceksin. Çocuklar, sözümü dinlerseniz yarın hepiniz birer Leonardo olabilirsiniz.
Recep Efe Akta 95. Furkan Çelik 92. İnci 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 Acar 5. Adını yazdığın için verdim 5 puan da sana.
Bahçe duvarından açtı, bahçe duvarından açtı, sarmaşık güllere dolaştı, sarmaşık güllere dolaştı. Öptüm seni helalleştik, öptüm seni helalleştik. Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. Evet, size bir sürprizim var. Zeki abi aç bakalım. Evet Ahmet, dene bakalım ritmi. Efe bir de sen yap bakalım. Kaşıkçı Almila, yap bakalım. İnci, bence yapabilirsin. Hadi bir dene bakalım. Peki şimdi ben ne yapıyorsam, hangi ritmi yapıyorsam aynısını tekrar ediyorsun.
İnce bir alkış.
Pınar.
Sıla.
İnci seni takımımıza alamayız, eşitlik bozulur.
İnci benim de takımımda oldu. Seni grubumuza alamayız.
İnci zaten seni oynama, hiç düzgün oynayamıyor.
Evet çocuklar. Bugün size çok farklı bir çocuktan bahsedeceğim. Bu çocuk ayakkabıların bağını bağlayamıyor. Gömleğini ilikleyemiyor. Böyle harflerle de rakamlarla da bayağı başı dertte. Rakamlarla harfleri birbirine karıştırıyor. Ve bunun kendisinin karıştırdığını değil de diğer insanların karıştırdığını düşünüyor. Mona Lisa, dünyanın en değerli, en pahalı tablolarından birisi. Bu karışıklıkları yaşayan çocuk yapmış bunu. Değil mi? Ne kadar farklı işte. Evet, İnci'nin de dediği gibi Leonardo da Vinci, dünyanın en güzel tablosunu yapan insan. Dünyanın en güzel buluşlarına imza atan insan. Bütün bu karışıklıklara kendi içinde yaşayan ama yine de en iyi şeyleri yapan insan. Leonardo da Vinci. İnci sen kal. Belki de yeni Da Vinci sensindir. Kim bilir?
Dualar eder insan. Mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur. Çok şükür bir sensiz kadehe, ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Vedalar değilsin geldi seneye. Bu şarkı kalbimin tek sahibi. Ömrümün yarine gülüşüne. Bahar sensin bana gülüşün tek. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne.